Değerli canlar, cümlenize aşkı niyaz olsun. Türkiye'de büyük bir boşluk vardır Alevilik adına siyasal anlamda. Bir an önce Aleviler %100 eylemi ve söylemi Alevi inanç ve geleneğine göreneğine göre hazırlanmış, tüzüğünde Alevi hak ve hukukunu savunan ve bu hakların alınması için temelde mücadele edebilecek bir partinin bir an önce kurulması şarttır. Efendim, Aleviler bölücülük mü yapacak? Hayır, Aleviler bölücülük yapmayacak. Irkların partisi var. Kürdün, Türk'ün, Laz'ın, Çerkez'in, her türlü ırksal yapıların partileri var. Dinsel yapıların partileri var. Çeşitli mecraya yayılmış. Bugün ülkemizde toplamda 167 tane siyasi parti var ve yelpazenin her alanından çeşitli çeşitli renklerde partiler var. Sağı var, solu var, komünisti var, sosyalisti var, dincisi var, liberali var, demokratı var. Aleviler Parti kurmak istediği zaman efendim Alevi'nin partisi mi olur? Niye olmasın efendim? %100 Alevi eylemi ve söylemi içerisine giren, hak ve hukuk mücadelesini yürüten acilen bir Alevi Partisi'nin kurulması şarttır. Bütün 167 partinin de tümü de mesela Alevilik olunca ateşten gömlek misali kimse giymek istemiyor. Artık Aleviler örgütlenmeli, bir araya gelmeli ve kendi hak ve hukuk taleplerini dile getirmek zorundadırlar. Bu bir zorunluluktur. Benim şahsi fikrim odur ki bir an evvel Alevi siyasi bir parti kurulmalı ve bütün hak ve hukukları alındıktan sonra bu siyasi parti kendisini feshetmelidir. Allah eyvallah.